Meclis komisyonu artık masasında, komisyon masasında yasal düzenleme önerilerini ne zaman göreceğiz? Ve bundan sonra süreç hızlanacak mı? Çünkü hep öyle deniyordu. İmralı'ya gidildikten sonra artık süreç hızlanır deniyordu. Sizin temennilerinizi değil ama hani komisyondan edindiğiniz izlenim, bütün siyasi dengelere baktığınızda ve Öcalan'la yaptığınız görüşmeden edindiğiniz izlenime baktığınızda bundan sonra süreç somut gelişmeler üzerinden hızlanacak mı?
Hızlanması gerekiyor İrfan Bey. Yani sonuçta bir zaman aralığı içerisinde yürütüyoruz bu tartışmaları. Sonsuz bir zamanımız yok. Ve her geçen günde her birimiz açısından büyük riskler de içeriyor. Süreç açısından, yani her birimiz derken süreç açısından büyük riskler içeriyor. Bu riski bertaraf etmenin yöntemi gerçekten hız. Yani hız derken zamanında, doğru zamanda, doğru yerde, doğru zeminde doğru işi yapmak. Bu anlamıyla bir gecikmişlikten bahsedebiliriz. Bizim açımızdan takvim yavaş işliyor. Açık ve net söyleyelim. Şimdi Temmuz'un 11'inde silah yakma töreni oldu. Biz şu anda işte bugün ayın hemen bakayım.
İkisi 2 Aralık.
2 Aralık ve 2 Aralık hala elimizde tek bir yasa yok. Yani silah bırakanların gelmesini sağlayacak tek bir yasamız yok. Ya da onu bırakın, bu sürece dair çıkardığımız tek bir yasa yok bakın. Tek bir satır yazmış değiliz. Halihazırda elimizde en somut olarak komisyon var. Yani
Devlet Bahçeli'nin zaten af diye bir şey de gündemde yok. Daha doğrusu af vaat eden de yok sözü bu çerçevede okunduğunda belki de yani bu ne demek, yasal düzenleme yapmayacağız, yapılmayacak mı demek yoksa?
Hayır. Bir af tartışması bizim zeminimizde de yok İrfan Bey. Yani biz de parti olarak bir af tartışması yürütmüyoruz. Sayın Öcalan'ın da böyle bir af tartışması yok. Açık ve net söyleyelim. O anlamıyla olması gereken zaten bir af değil. Yani bu anlamıyla düzenlemenin yapılması gereken düzenleme aslında birazcık sürece özgün bir yasanın çıkması gerekiyor.